Duydunuz işte. Nasıl bir aşksa artık mekanlara giremiyor. Girse bile fazla kalamıyor. Gördünüz mü? Bunlar bu kadar aşktan nasıl ölmemiş? Bunlardan nasıl ateş çıkmamış da yanmamış bunlar? Ona şok geçiriyorum.
Ay abartma Lale istersen.
Ne yapıp edip o eve girmemiz lazım.
Hangi eve be?
Çiftlik evine.
Nasıl yani?
Yahu görmüyor musunuz? Demek ki aralarında bir şey varsa, bu kadar da aşıksa o evde bilgi bulabiliriz.
Ay evet bence de buluruz.
Deşmeyin bence.
Peki ablacığım. Kızım sen deli misin? Plan yapmamız lazım, plan.
Hı. Aa buldum. Bana bak, Kurtuluş kesin bir şeyler biliyordur ha.
Depar.
Depar. Yedim seni Kurtuluş. Üş.
Ne yaptın?
Tamam, anahtarı bulduk ablacığım.
Nasıl?
Ha evin girişinde bir yerde saklıyorlarmış, bana söyledi.
Tamam. Şu dakika itibariyle kimse beni tutamaz.
Hadi. Ha, bana bak, sen de burayla ilgilen, eniştene de göz kulak ol. Biz gidiyoruz.
Abla çok dikkatli olun tamam mı? Ya biri görürse?
Kocam değil mi benim? Çiftliğine de giderim, evine de giderim, anasının evine de giderim. Ne olacak?
Aynen. Hadi. Hadi. Kimse yok. Ay Lale birileri gelmez basmaz bizi de mi? Ha? Ay hayır canım. Bana bak ne diyeceğim. Ay vallahi sen hayatta böyle şeyler yapmazdın ablacığım ya. Ay yıllardır var ya Kurtuluş'u basmaya tek başıma gittim. Bir kere benimle gelmedin ya.
Çok haklısın abla. Ben seni hep tek bıraktım. Yani kendim bu duruma düşünce anladım şimdi ya. Ben yalnız bırakmışım seni hep. Sen çok haklıymışsın.
E ablacığım bunlar aşktan sonunda anladın beni. Hayır yani sen bayağı Onur'u kıskanıyorsun. Ay inanamıyorum sana ya. Aa.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Yani seviyorum ben Onur'u. Şu durumları da çözelim. Çok mutlu olacağız ya.
Ay nerede? Ha, saksının altında dedi. Altı üstü karıştırır.
Köpek möpek avlıyor. Hadi.
Oğlum hoş yürü.
Nereden başlasak?
Ha ablacığım istersen ben salonu arayayım. Sen de çık Onur'un odasına ha.
Hadi başlıyoruz.
Hadi bismillah hadi. Hadi ha, ne yapayım?
Ne alaka Allah aşkına, ne alaka burası?
Yok, vallahi yok. Nerede bu ya? Anne be!
Ay, tamam ablacığım, ay korkma. Ay beni de korkuttun, korkma. Lale, ben aşağıya her tarafı didik didik araştırdım, bir şey bulamadım ablacığım.
Ben de hiçbir şey bulamadım.
İyi tamam hadi o zaman gidelim hadi. Hadi.
Of ya of!
Ya ne of? Ya geçmiş geçmişte kalmış. Belli ki yırtmış atmış her şeyi.
Ablacığım yırtıp atmış olsa yeni evimizde o fotoğrafın ne işi var?
Lale'cim karışmış işte bir şekilde araya. Ayrıca bak evlenelim şurada kaç gün oldu ya. Sen bunları mı takıyorsun?
Evet ya. Sabah da erkenden kalkmış kahvaltı hazırlamış bana. Elinde tepsiyle odaya girdi.
Ay, ay ne romantik adam. Ha? Bunları tak kafana, bunları düşün.
Ben ne yapıyorum burada ya?
Hı?
Gül gibi kocamı evde bırakmışım, düşmüşüm fotoğraf peşine. Sarıp sarıp paranoyak oldum artık.
Ha? Ah ablacığım vallahi çocuğun günahını alıyoruz ha. Vallahi bak bir şey bir şey karıştırdığı yok onun. Hadi, hadi yürü.
Dur çantamı alayım.
E hadi.
Aa dur.
Ney?
Ben şuraya bakmadım. Bu ne?
Aa.
Vallahi buldum abla. Bu ne be? Ay oje de var. Ağlamak istiyorum. Abla şunları. Ah Onur, ah.
Hey, Lale, Lale Onur geldi. Lale Onur geldi, Lale. Ne? Lale Onur geldi. Kaç, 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 kaç. Bak.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Şey, tamam buldum. Ablacığım bu kutuyu hemen yerine koy.
Hayır ya koymam.
Ya ne demek hayır kızım, deli misin? Orada bulamazsa şüphelenir bir şey olur. Koy koy.
Vallahi ağlaya ağlaya koyuyorum bu kutuyu.
Koy.
Girmiyor buna. Ay. Ne yapacağım? Dolaba gireceğiz. Ne? Abla dolap sığmaz.
Ay sağırız sağırız gir.
Kutuyu aldı kutuyu. Hala. Kutu gitti kutu.
Kızım ne kutusundan bahsediyorsun? Az daha yakalanıyorduk ya dolaba sığsaydık. Yürü abla yürü, kutu gitti. Kız hala kutudan bahsediyor bana.
Yavaş yazıklar olsun. Gitti kutu gitti.
Ay oh.
Ay gitti.
Ay.
Bak alelacele aldı kutuyu gitti. Nereye götürüyor ki şimdi bu kutuyu?
Ay ablacığım ne bileyim ben ya. Bak ben bir şeyler dönüyor vallahi anlamadım hiçbir şey yani.
Ben sana diyorum işte. Bulacağız ama o kutuyu. Nereye götürdü?
Ay ne bileyim Lale eve götürecek hali yok herhalde.
Ama biraz sıkar canım.
E nereye götürdü peki?
Şirkete.
Şirkete mi?
Bizim burada işimiz kalmadı. Yürü.
Ablacığım ya belki de kutuyu aldı atacak ha?
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben hayatımı belkilerle sonlandıramam ama ya. Yürü gidiyoruz.
Ay tamam Lale tamam yürü.
Ayrıca bir dakika. Bana ofisteyim dedi. Buraya gelirken neden haber vermiyor bana? Arkamdan dolap döndürüyor işte.
Ay yemin ediyorum iyice paranoyaya battık. Bu ne ya? Annemin ahı mı tuttu kızım ya? Arkasından iş çevirdikçe kadının dönüyor dolaşıyor bizi buluyor kocalarımızdan çekiyoruz. Bu ne ya? Yürü ya yürü yürü.
Lale Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Onur burada mı?
Çıktılar, dışarıdalar efendim.
Ha, gelir o zaman birazdan. Ben ablamla odasında bekleyeyim.
Tabii Lale Hanım, nasıl isterseniz.
Kolay gelsin.
Heyecandan titriyor.
Lale, Nilüfer. Ne yapıyorsunuz be burada?
İyi vallahi. Sen ne yapıyorsun Filiz?
Ay ne yapayım işte ben de ya öyle bak. Hop şşt, dur bakalım bir.
Ne yapıyorsunuz?
Ne demek ne yapıyorsunuz? Göz hakkı herhalde. Hamişiz biz de burada değil mi? Hmm. Bitter. Hiç sevmem vallahi. Kime gelmiş bu?
Pelin Su Yalın'a.
Pelin Su Yalın'a. Hmm. Hmm. Benim kendisi.
Siz misiniz?
Hı hı. Ver. Benim diyorum hala. İnan ne? Benzetemedin mi?
Pelin Su Hanım şuraya bir imza atarsanız.
Bakalım nereye? Hı.
Teşekkürler.
Şuna bak ya. Bu çırpıntıya bile geliyor sepet, bize gelmiyor yani.
Kim göndermiş ki?
Not falan yok vallahi. Bakayım. Ay kesin sevgilisi. Vallahi bu bana dedi ki, ben dedi biriyle görüşüyorum dedi de ben inanmadım. Vallahi doğru galiba, sevgilisi var bunun.
Aa, ne ara yaptı kız daha düne kadar Onur için ağlıyordu bu. Ya yeme çilekleri bitirdin götür ver.
Bak şimdi. <laughs> Şimdi daha güzel oldu, ona layık oldu.
Gördün mü çilekleri? Hem de bit derli.
Ay sorma ablacığım, gördüm.
Peki tesadüf olabilir mi bu?
Ay ne bileyim Lale, vallahi kafam o kadar karıştı ki yani. Ay şimdi bu bitterli çilek Pelinsu mu yani ha?
Sence?
Ay yok. Bana bak, bu ikinizi birlikte mi idare ediyor diye düşünüyorsun.
Ay bu benim aklıma hiç gelmemişti.
Ne gelmişti?
Ay vallahi beynim yandı. Hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Ay.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Onur Bey dışarıda ama buyurun odasına geçin isterseniz, burada beklemeyin.
Tamam öyle yapalım.
Geldiğinizde haber vermemi ister misiniz?
Yok, ben ararım.
Tabii efendim. Peki beklerken bir şeyler içmek ister misiniz?
Çok teşekkürler. Hala gelmedi görüyor musun?
Ay evet ablacığım, vallahi ben de buraya gelir diye düşünmüştüm. Ne yalan söyleyeyim ya.
Yanılttı işte bizi. Kalk kapıyı kontrol et.
Neden?
Ya Onur yok burada işte, fırsat mı fırsat, belki bir ipucu yakalarız, kalk.
Hadi hızlı ol biraz.
Ay tamam.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk.
Onur Bey, eşiniz Lale Hanım geldi, sizi bekliyorlar.
Öyle mi? Tamam, sağ ol.
Bu ne be? Of. Hiçbir şey bulamadım.
Ya ablacığım demek ki bir şey yok. Lale, Lale Onur geliyor.
Aşkım. Nilüfer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne güzel sürpriz bu böyle.
Ee, biz de buradan geçiyorduk bir uğrayalım dedik.
Geçiyordunuz uğrayayım mı dediniz?
Geçiyorduk derken lafın gelişi. Ee, sen ne yaptın canım? Neredeydin canım?
Ee, dışarıdaydım ben, birkaç işim vardı. Şantiyeye falan uğradım hayatım. Gülümsediğine göre haberi görmüş olamaz.
Efendim?
Abla neredesiniz?
Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Abla siz gittikten sonra annem geldi. Samet'le bizi yakaladı.
Ay inanmıyorum. Kim bilir ne kadar delirmiştir annem.
Hem de nasıl? Sadece bu değil ki. Dükkan kaçakmış, yıkım kararı varmış. O yüzden belediyeden ekipler geldi.
Ne? İnanmıyorum. Ne olacak şimdi?
Annem çok sinirli. Eğer siz müsaitseniz gider misiniz eniştemle Samet'in yanına?
Ay gideriz gideriz. Merak etme, sen neredesin?
Annem apar topar eve getirdi beni. Bir daha Kurtuluş'ta Nilüfer'i görmek istemiyorum dedi. Çok sinirli abla, çok.
E haklı tabii kadın. E söz verdik. Bir daha yalan söylemeyeceğiz dedik değil mi Nergis?
Abla o kadar pişmanım, o kadar üzgünüm ki anlatamam sana.
Neyse tamam, merak etme, hallederiz.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi kapat.
Ne oldu hayatım?
Ne oldu Lale? Anlat ablacığım, kötü bir şey mi oldu? Ne oldu?
Hayır yani benim anlamadığım mekanı devralırken hiç mi araştırmıyorsunuz? Ben kaç kere dedim ya bir, bir sorun bana, bir danışın diye. Böyle olmaz ki. O kadar emeğe yazık değil mi şimdi?
Çok yazık. Ya bir de annemin siniri cabası.
Yani ben annemin yüzüne bakamam daha. Bu gece de gider Kurtuluş'ta otelde kalırız. Yok.
Abla saçmalama. Ya şimdi burada eğlenmeyi bırakalım da eniştemle Samet'in yanına gidelim bence. Oyalanmayalım.
Kızlar merak etmeyin, bir şekilde bir yolunu bulacağız, çözeceğiz bu işi, tamam mı?
Ay.
Yine olmadı benim. Olmadı ya. O kadar istiyorum yırtayım. Şu parayı bulayım, seni mutlu edeyim. Olmuyor benim. Olmuyor işte. Bu ağzına tükürdüğüm talih izin vermiyor. Çocukluğumdan beri hep böyle. Bu talih hiç gülmeyecek mi bana be? Ha? Nünüm. Bir sen varsın be hayat bildiğim. Seni de sürekli üzüyorum. Mutsuz ediyorum. Hep bir hayal kırıklığı. Yemin ediyorum ne desen haklısın be Nünüm. Ne desen haklısın. Bağır, çağır. Hatta vur be. Yemin ediyorum vur. Her şeyi hak ediyorum ben.
Kurtuluş. Kurtuluş sen benim için hayatsın.
Bak ne yapacağız biliyor musun? El ele vereceğiz. Bu işin üstesinden de geleceğiz, tamam mı? Hiç merak etme sen. Başaracağız. Ben senin yanındayım. Hiç merak etme. Tamam. Ben sana güveniyorum. Başaracağız, tamam.
Beyler, öncelikle geçmiş olsun. Ben de sizin her zaman yanınızdayım, tamam mı? Bunu bilin.
Eyvallah bacanak.
Yarın bir bakacağım mekanla ilgili ne yapabiliyorum. Yani yıkımı engelleyebilir miyiz, engelleyemez miyiz? Ona göre hareket ederiz, tamam mı? Gerçi bunun daha evvel yapılması gerekiyor ama. Değil mi Samet? Ben sana söylemiştim. Bana bir sor, bir danış, ona göre hareket et diye.
Dediniz demesine Onur Bey de. Yani ne bilelim biz böyle bir şey olacağını. Değil mi bacanak?
Ne bilelim be bacanak.
Beyler bu ticaret. Her türlü ihtimali değerlendirmek zorundasınız. Neyse. Olan oldu. Şimdi ne yapabiliriz ona bakalım. Mekan da güzelmiş ama...
Hem de ne güzel bir Onur Bey. Öyle de güzel iş yapıyorduk ki. Ya ben düşündükçe kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Adım adım Nergis'e yaklaştım derken yıkım ekiplerinden önce Songül anne geldi yıktı geçti bizi. Kim bilir Nergis şu an ne kadar üzgündür.
Nergis üzülüyor ama çok normal. Bak biz her şeyin üstesinden geleceğiz. Bundan sonra işimiz çok zor ama e biz aileyiz. Dört elle sarılırız, ne olacak?
Aşk her türlü zorluğun üstesinden gelir. Değil mi hayatım?
Haklısın hayatım.
Kurtuluş. Hadi şimdi toparlanalım, bize gidelim. Biz de kalalım bu gece.
Olur mu bacanak? Ya siz daha yeni evlisiniz yani ne bileyim hani biz gider bir otel buluruz ya.
Ya o nasıl söz? Biz bir aile olmadık mı? Hadi lütfen itiraz istemiyorum. Bize gideceğiz.
Evet ya bizde kalın. Onur haklı. Biz bir aileyiz sonuçta. Üstesinden geliriz her şeyin.
Ablacığım çok teşekkür ederiz ama benim Nergis'i orada öyle bırakmak hiç böyle içime el vermiyor. Biz gidelim bir an önce de öyle anneme kendimizi bir şekilde affettirelim.
Doğru, böyle araya soğukluk girince annem iyice zaten çekiliyor. Haklısın haklısın.
Evet, şimdi Gülşah'ı da araya koyarız, dayanamaz o. Bizi affeder öyle.
Kıyamaz ona hiç.
Ha, o zaman ne yapalım değil mi? Bir an önce çıkalım biz.
Bacanak siz gidin ben dükkanı kaparım.
Ah be abisi seni de böyle burada bir başına bırakıyoruz ama yemin ediyorum içime sinmiyor ha.
Olur mu öyle şey abi ya? Sen Nilüfer ablamı yalnız mı bırakacaksın? Hem daha kaç kere kapatmak nasip olacak ki? Ben başımın çaresine bakarım.
Samet, biz senin yanındayız ablacığım. Hiç merak etme, tamam mı? Siz yeter ki birbirinizi sevin. Annemi bir şekilde ikna etmesini biliriz biz.
Sağ ol abla.
Evet biz senin yanındayız.
Yanındayız. Hadi çıkalım o zaman.
Buyurun Onur Bey.
Ben de mont alayım.
Ablam acaba bagajda mı?
Ne kız?
Kız ne olacak kutu?
Ha, artık ablacığım eve gidince bir şekilde bakacaksın.
Hayatım, dışarısı çok soğuk, üzerini giy.
Tamam geliyorum canım.
Ay kız ne melek çocuk, kıyamam vallahi. Bak bizimle de nasıl ilgilendi ha.
Ben de bunu biliyorum. Beni sevdiğinden de şüphem yok ama kafam karıştı işte ya. Benim bunu çözmem lazım yoksa rahat edemeyeceğim. Şimdi ben direkt ona suçlayıcı konuşursam bana kırılır. Ya haksızsam?
Ay doğru söylüyorsun. İyice emin olmak lazım. Hadi.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Annemle konuşunca haber vereceksin tamam mı? Planımız devam ediyor.
Tamam ablacığım tamam sen merak etme. İnşallah her şey yolunda gider. Hadi.
Hadi yürü.
Hadi görüşürüz Samet.
Görüşürüz.
Görüşürüz Samet.
Görüşürüz.
Hadi abi.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.